Okumaya yine devam ediyoruz. Zinnire Hatun'a yapılan işkence. Zinnire Hatun, müşrikler tarafından kendi dinlerine döndürülmek için en ağır işkencelere uğratılan kadın köleler arasındaydı. Hazreti Ömer'in de Müslüman olmadan önce yaptığı gibi kendisinin üzerine yürüyüp boğazı sıkılır, elleri yanlarına düşer, öldü sanılırdı. Ebu Cehil'in yaptığı işkenceler yüzünden Zinnire Hatun'un gözleri görmez olmuştu. Ebu Cehil, "Gördün mü? Lat ve Uzza senin gözünü de kör etti," dedi. Zinnire Hatun, "Hayır, vallahi bu öyle değildir. Benim gözümü böyle eden onlar değillerdir. Lat ve Uzza ne yarar ne de zarar vermeye asla kadir olamazlar. Lat ve Uzza hiçbir şeyi göremezler. Onlar kendilerine tapanları da tapmayanları da bilemezler. Fakat bu semavi bir iştir. Benim Rabbim gözümü geri vermeye, beni gördürmeye de kadirdir," dedi. Diğer Kureyş müşrikleri de onun gözlerini ancak Lat ve Uzza kör etmiştir dediler. Zinnire Hatun bunu işitince, Allah'ın beytine yemin ederim ki onlar yalan söylüyorlar. Lat ve Uzza ne zarar verebilir ne de yarar dedi. O gece geçip sabaha çıkınca Yüce Allah Zinnire Hatun'un gözünü geri çevirdi, gördürdü. Kureyş müşrikleri, bu da Muhammed'in sihirlerindendir dediler. Ebu Cehil, Zinnire Hatun ve benzeri Müslümanlar hakkında, Muhammed'in izinden giden şu akılsızlara şaşmaz mısınız? Eğer Muhammed'in getirdiği şey hayırlı ve gerçek olsaydı, biz ona uymakta bunlardan daha önce davranır ve kendilerini geçerdik. Zinnire'nin doğruyu bulmakta bizi geçeceğini mi sanırsınız demişti. Bunun üzerine inen ayette şöyle buyuruldu. O kafirler iman edenler için eğer onda bir hayır olsaydı, bu hususta onlar bizim önümüze geçemezlerdi. Bizden önce ona koşamazlardı dediler. Halbuki onlar onunla, Kur'an'la hidayeti kabul etmedikleri için de bu eski bir yalandır diyeceklerdir. Ümmü Ubeys Hatun'a yapılan işkence. Ümmü Ubeys, Zinnire Hatun'un kızı olup Allah yolunda işkenceye uğrayanlar arasındaydı. Müslümanlıktan döndürülmek için ona müşriklerden Abdi Yavuz işkence yapardı. Nehdiye Hatun'la kızına yapılan işkence. Nehdiye Hatun'la kızı da Allah yolunda işkenceye uğratılan Müslüman köle kadınlardandı.
Lübeyne Hatun'a yapılan işkence. Lübeyne Hatun, Müemmel oğullarının kölesi olup, Hazreti Ömer Müslüman olmadan önce onu Müslümanlıktan döndürmek için en ağır işkencelere uğratırdı. Hasan bin Sabit der ki, ben Umre hacısı olarak Mekke'ye varmıştım. Peygamber aleyhisselam halkı İslamiyet'e davetle uğraşıyor, ashabı da işkencelere uğratılıyorlardı. Ömer bin Hattab'ın başucuna dikildim. Kendisi beline izar yani fota tutunmuştu. Müemmel oğullarının kölesi olan kadının boğazını elleri gevşeyip yanlarına düşünceye kadar sıktı durdu. Ben kendi kendime öldü artık kadıncağız dedim. Ömer bin Hattab onu bırakıp Zinnire'nin üzerine yürüdü. Ona da bunun gibi yaptı. Hazreti Ömer Müslüman olmadan önce yine bir gün Müslümanlıktan döndürmek için Lübeyne Hatun'a işkence yapıyor, vurup duruyordu. Dövmekten bıkınca, yorulunca ona, "Senden özür dilerim, ben seni yorulduğum için bıraktım" dedi. Lübeyne Hatun da ona, "Eğer Müslüman olmazsan Allah da sana böyle yapacaktır" dedi. Amir bin Füheyre'ye yapılan işkence. Amir bin Füheyre, Müslümanlıktan döndürülmek için müşrikler tarafından işkenceye uğratılan kölelerdendi. Kendisinin bazen Bilal-i Habeşi ile birlikte bir urgana bağlanarak çocuklar tarafından çekilip işkence yerine götürüldüğü görülür, bazen de ne söylediğini bilemeyecek kadar işkenceye tutulduğu olurdu. Ebu Fükeyhe'ye yapılan işkence. Ebu Fükeyhe, Müslümanlıktan döndürülmek için en ağır işkencelere uğratılan kölelerdendi. Ebu Fükeyhe'ye Abdüddar oğulları işkence yapardı. Kendisini elbisesiz olarak ayağından zincirle bağlarlar, öğlenin en şiddetli sıcağında Remda'ya çıkarırlar, göğsünün üzerine kocaman bir taş, kaya parçası koyarlar, aklı başından gider, ne söylediğini bilmez olur, dili ağzından dışarı çıkardı. Öldü artık denilip bırakılırdı. Sonra ayılır, kendine gelirdi. Bir gün Ümeyye bin Halef de Ebu Fükeyhe'nin ayağını iplere bağlattı. Sürükleyip Remda'ya götürmelerini emretti. Kendisini oraya bıraktırdı. Ümeyye bin Halef o sırada yanlarından yürüyüp geçmekte olan Cual, yellegen böceğini göstererek Ebu Fükeyhe'ye, "Senin Rabbin bu değil mi?" dedi. Ebu Fükeyhe, "Benim Rabbim Allah'tır. Beni de seni de yaratan O'dur. Şu cual böceğini de O yarattı" deyince Ümeyye bin Halef kızdı.
Ebu Fükeyhe'nin boğazını boğarcasına sıktı. Ümeyye bin Halef'in kardeşi Übey bin Halef de artır onun azabını, Muhammed gelip onu kurtarıncaya kadar dedi. O gün öldüğü sanıncaya kadar Ebu Fükeyhe'ye bu şekilde işkence yapıp durdular. Ebu Fükeyhe, Habeş ülkesine yapılan ikinci hicrete katılıp Mekke'den ayrılıncaya kadar müşrikler ona işkence yapmaktan geri durmadılar. Bilal-i Habeşi ile annesine yapılan işkence. Bilal-i Habeşi, Müslümanlığını gizlemeyip açıklayan ilk yedi mücahitten biri olup, Allah yolunda en ağır işkencelere uğratılan kölelerden, Müslümanların zayıf ve fakir tabakasındandı. Dininden döndürülmek için yapılan en ağır işkencelere katlandı. İşkencelere tutulup, hadi sen de bizim gibi söyle diye zorlandıkça, dilim onu söyleyemiyor, ona dilim dönmüyor, ehad, ehad, birdir, birdir demekten geri durmaz, müşrikler söyletmek istedikleri hiçbir şeyi ona söyletemezlerdi. Kendisine Allah yolunda canını feda etmek, küfür sözünü söylemekten daha kolay gelirdi. Kureyş müşriklerinden Ümeyye bin Halef, Bilal-i Habeşi'nin ellerini ayaklarını sıkıca bağlatır, öğle vakti kızgın güneşin altında Mekke vadisinde sırt üstü yatırır, sonra büyük bir kaya parçasının onun göğsünün üzerine konulmasını emredip koydurur, Bilal-i Habeşi'ye de "Vallahi ya ölünceye kadar böyle kalırsın ya da Muhammed'i inkar eder, Lat ve Uzza'ya taparsın" dedi. Bilal-i Habeşi bu bela içinde "Ehad, ehad, birdir, birdir" derdi. Kendisinin "Vallahi onları kızdırdığım bundan daha ağır bir kelime bilseydim muhakkak onu söylerdim" dediği de rivayet edilir. Bilal-i Habeşi'yi bir gün bir gece susuz bıraktıktan sonra kendisine demir gömlek giydirip Remda'nın şiddetli sıcağı altında tutar, vücudunun yağını eritirlerdi. Bilal-i Habeşi'nin bu ağır işkenceler arasında bayılıp ayıldığı da olurdu. Hasan bin Sabit der ki, ben hac ve umre yaptığım sırada görmüştüm. Bilal'le birlikte Amir bin Füheyre bir urgana bağlanmış, çocuklar onları çekip götürüyorlar. Bilal ise, Ehad, Ehad, ben Lat'ı, Uzza'yı, Hübel'i, İsaf'ı, Naile'yi ve Büvane'yi tanımıyorum diyordu. Ümeyye bin Halef onu Remda'da yere yatırdı. İstediği kadar işkence yaptıktan sonra boynuna ip taktırdı. Çocuklara teslim etti. Onlar da Mekke sokaklarında dolaştırdılar. Bilal-i Habeşi o halde yine birdir, birdir demekteydi. Bilal-i Habeşi'nin annesi Hamame Hatun da Allah yolunda işkenceye uğrayan köle kadınlardandı.
Habbab bin Eret'e yapılan işkence. Müşrik kadınlarından Ümmü Enmar'ın azatlı kölesi olan Habbab bin Eret, Müslümanlığını açıklamaktan çekinmeyen, dininden döndürülmek için Mekke'de en ağır işkencelere uğratılan koruyucusuz Müslümanlardandı. Müşrikler onun çıplak vücudunu dikenler içinde sürüklerdi. Kendisinin çıplak vücuduna demir gömlek giydirilip en sıcak günde Remda'da güneş altında vücudunun yağı eritilircesine tutulduğu da olurdu. Güneşten kızgın hale gelmiş ya da ateşle kızdırılmış olan taşa çıplak sırtı bastırıldığı halde söyletmek istedikleri şeyi, küfür sözünü ona söyletemezlerdi. Nitekim müşrikler bir gün onu yakalayıp soydular. Düz bir yerde yaktıkları ateşin içine sırtının üzerine yatırdılar. İşlerinden birisi onun göğsünün üzerine ayaklarıyla bastı. Ateş sönünceye ve yer soğuyuncaya kadar kendisini öylece tuttular. Yıllar geçtiği halde bile Habab'ın sırtındaki yanıkların yerleri, alacaları kaybolmadı. Hazreti Ömer halifeliği sırasında Habab'a müşriklerden çektiği işkenceyi sormuştu. Habbab, "Ey müminlerin emiri, bak sırtıma" dedi. Hazreti Ömer onun sırtına bakınca, "Doğrusu ben insan sırtının bugünkü gibisini hiç görmemiştim" dedi. Habbab, "Benim için bir ateş yakmışlardı da ben onun üzerine sürüklenip atılmıştım. O ateşi benim sırt etimin yağı söndürmüştü" dedi. Habbab demirciydi, kılıç yapardı. Habbab'ın hanımefendisi Ümmü Enmar da Habbab'ın başını ateşte kızdırdığı demirle dağlardı. Habbab, Peygamberimiz Aleyhisselam'a varıp Ümmü Enmar'dan şikayetlendi. Peygamberimiz Aleyhisselam, "Ey Allah, Habbab'a yardım et" diye dua edince Ümmü Enmar başından bir derde tutulup köpeklerle birlikte ulur oldu. Kendisine başını dağlat diye tavsiye edildi. Bunun üzerine Habbab demiri alır, ateşte kızdırır, Ümmü Enmar'ın başını onunla dağlardı. Habbab'a müşriklerden Abdi Yağus'la işkence yapardı. Habbab bin Eret der ki, bizler müşriklerin en ağır işkencelerine uğramış bulunuyorduk. Resulullah Aleyhisselam, Kabe'nin gölgesinde bürdesini, kaftanını yastık edinerek ona dayanmış olduğu bir sıradaydı ki yanına vardık. Halimizi, müşriklerden çektiklerimizi kendisine arz ve şikayet edip, Ya Resulallah, Yüce Allah'a bizim için dua et, bizim için Yüce Allah'tan yardım dile. Ya Resulallah, bizi dinimizden döndürmelerinden korktuğumuz şu kavme karşı bizim için Yüce Allah'tan yardım dilemez misin? Bizim için Allah'a dua etmez misin dedik. Resulullah Aleyhisselam'ın hemen yüzünün rengi değişti. Yüzü al al olduğu halde doğrulup oturdu.
Vallahi sizden öncekiler içindeki müminlerden bir kimse yakalanır, kendisi için yerde bir çukur kazılır. O kimse o çukura dizlerine kadar gömülür. Sonra bir testere getirilir. Başının üzerine konulup biçilerek ikiye bölünürdü de, bu işkence kendisini dininden döndüremezdi. Yahut onun kemiğinin üzerinden eti ve siniri demir taraklarla taranır, kazınırdı da, yine bu işkence kendisini dininden döndüremezdi. Allah'tan korkunuz. Hiç şüphesiz Allah sizin için fetih ihsan edecektir. Vallahi Yüce Allah bu işi muhakkak tamamlayacaktır. Bu iş muhakkak tamamlanacaktır. Bu işin hükmü muhakkak yerine getirilecektir. O kadar ki hayvanına binmiş bir kimse Sana ile Hadramevt arasında Sana'dan çıkıp Hadramevt'e kadar gidecek de Yüce Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmayacak, ancak varsa koyunu hakkında kurt saldırmasından kaygı duyacaktır. Fakat siz acele ediyorsunuz buyurdu. Miktat bin Amr'a yapılan işkence. Miktat bin Amr, Esved, Müslümanlığını açıklamaktan çekinmeyen ve dininden döndürmek için müşrikler tarafından demir gömlek giydirilip Remda'nın şiddetli sıcağı altında tutularak vücudunun yağı eritilecek derecede ağır işkencelere uğratılan Müslümanlardandı. Süheyb bin Sinan'a yapılan işkence. Kureyş müşriklerinden Abdullah bin Cüda'nın azatlı kölesi olan Süheyb bin Sinan, Müslümanlığını açıklamaktan çekinmeyen yedi mücahitten biriydi. Müslümanlıktan döndürülmek için en ağır işkencelere uğratıldı. Yapılan işkencenin ağırlığından ne söylediğini bilmez hale gelirdi. Kendisine demir gömlek giydirilip en sıcak günde Remda'da güneşin altında tutulur, vücudunun yağı eritilirdi. Süheyb bin Sinan, bir gün yanında Habbab bin Eret ve Ammar bin Yasir olduğu halde Kureyş müşriklerinin yanlarından geçerken müşrikler, "İşte Muhammed'in meclisinde bulundurduğu kişiler şunlar" diyerek alay etmeye başlayınca Süheyb, "Evet, biz Allah'ın peygamberinin meclisinde bulundurduğu kişileriz. Ona biz iman ettik, sizse küfrettiniz. Onu biz tasdik ettik, sizse tekzip ettiniz. Müslümanlıkla zelillik ve hakirlik, müşriklikle azizlik bir arada bulunmaz" deyince müşrikler ona saldırdılar. Demek Allah aramızdan bula bula bunlara lütfunu layık görmüş ha diyerek onu dövdüler. Müşrikler Mekke'de böyle kavim ve kabilesi ve kendilerinin koruyucusu bulunmayanları dinlerinden döndürmek için öğlenin en sıcak saatlerinde Remda'da işkenceye uğratmaktan geri durmadılar.
Yasir ve aile efradına yapılan işkenceler. Yasir bin Amir, Yemen'den gelip Mekke'de yerleşmiş ve Ebu Huzeyfe'nin kölesi Sümeyye Hatun'la da evlenerek ondan Ammar ve Abdullah adlarında iki oğulları dünyaya gelmişti. Bu ev halkı topluca Müslüman olmuşlar, dinlerinden döndürülmek için Mahzum oğulları tarafından toplu olarak işkenceden işkenceye uğratılmışlardır. Mahzum oğulları Ammar'ı, Ammar'ın babası Yasir'i, Yasir'in zevcesi ve Ammar'ın annesi Sümeyye Hatun'u öğlenin en sıcak saatlerinde güneşin kızdırdığı Mekke kayalıklarına götürüp işkence yaparlardı. Batha'da Yasir'e ve Ammar'la Sümeyye Hatun'a işkence yapıldığı sırada Peygamberimiz Aleyhisselam onlara rastlamıştı. Yasir, "Ya Resulallah, zaman hep böyle işkenceli mi olacak?" diye sordu. Peygamberimiz Aleyhisselam, sabrediniz buyurduktan sonra, "Ey Allah, Yasir ailesini, ev halkını yarlığa" diyerek dua etti. Peygamberimiz Aleyhisselam yine bir gün işkenceye uğratıldıkları sırada onlara rastlamıştı. Sabrediniz ey Yasir ailesi! Sevininiz ey Yasir ailesi! Sevininiz ey Ammar ailesi! Hiç şüphesiz sizin mükafat yeriniz cennettir buyurdu. Yasir, müşriklerin söyletmek istedikleri şeyi söylemedi. İslam'ın şerefi için ölmeyi göze aldı. Müşriklerin işkenceleri altında can verdi. İslam'da ilk erkek şehit o oldu. Abdullah bin Yasir de okla vurulup yere düşürüldü. Yüce Allah onlardan razı olsun. Yasir bin Amir'in zevcesi ve Ammar'la Abdullah'ın anneleri olan Sümeyye Hatunsa, Müslümanlığını açıklamaktan çekinmeyen ilk yedi Müslümandan biri olup, dininden döndürülmek için yapılan en ağır işkencelere çok zayıf ve yaşlı olmasına rağmen katlanır, müşriklerin yaptırmak istediklerini yapmaz, İslam'ın şerefi için ölmeyi göze alır, müşriklerin söyletmek istediklerini söylemezdi. Kocası Yasir işkenceler altında can verdikten sonra Sümeyye Hatun işkence için Ebu Cehil'e teslim edilmişti. Ebu Cehil akşamleyin harbesini yanına alıp Müslümanlara işkence yapılan yere uğrar, onlara ve Sümeyye Hatun'a söver sayardı. Sümeyye Hatun da Ebu Cehil'e ağır karşılık verirdi. Nihayet Sümeyye Hatun'un bir bacağını bir deveye, öteki bacağını da başka bir deveye bağladılar. Ebu Cehil harbesini Sümeyye Hatun'un önüne sapladı ve onu şehit etti. İslam'da ilk kadın şehit de Sümeyye Hatun oldu. Yüce Allah ondan razı olsun.
Ammar bin Yasir de Müslümanlığını açıklamaktan çekinmeyen yedi mücahitten biri olup, dinlerinden döndürülmek için en ağır işkencelere uğratılan Müslümanlardandı. Kendisi öğlenin en sıcak saatlerinde Mahzumoğulları tarafından Remda'ya, Mekke kayalıklarına götürülür, demir gömlek giydirilip yakıcı güneş altında tutulur, vücudunun yağı eritilir, yapılan işkencenin ağırlığından ne söylediğini bilmez hale gelirdi. Ammar bin Yasir'e sırtı ateşle yakılarak da işkence yapıldığı olurdu. Sırtındaki yanıkların izleri yıllar geçtiği halde bile kaybolmamış, nedir bunlar diye sorulduğu zaman, bunlar Kureyşilerin Mekke'de, Remda'da bana ateşle yaptıkları işkencenin izleri demiştir. Ammar bin Yasir bir gün Peygamberimiz Aleyhisselam'a gelip, Ya Resulallah, bize yapılan işkenceler son derecelerine vardırıldı dedi. Peygamberimiz Aleyhisselam, sabrediniz ey Yakzan babası buyurduktan sonra, Ey Allah, Ammar ailesinden hiç kimseye cehennem azabını tattırma diyerek dua etti. Müşrikler Ammar bin Yasir'e gah güneşin en yakıcı sıcaklığı altında göğsüne ağır kaya parçası koyarak, gah boğarcasına başını suya batırarak işkence yaparlardı. Muğire oğulları onu Meymun kuyusuna batırırlardı. Müşriklerin suya batırarak işkence yapmış oldukları bir sırada Peygamberimiz Aleyhisselam Ammar bin Yasir'e rastlamıştı. Ammar ağlıyordu. Peygamberimiz Aleyhisselam elini onun gözlerinin üzerine sürdü ve bir daha kafirler seni yakalayıp suya batırırlar ve sana söyle, söyle, söyle derler ve bu işkenceyi tekrarlarlarsa onların söyletmek istediklerini söyleyiver, işkenceden kurtul buyurdu. Kureyş müşriklerinden Mugire oğulları Ammar bin Yasir'i bir gün yakaladılar. Meymun kuyusunun içine batırdılar. Sen Muhammed'e sövünceye ve Lat ve Uzza Muhammed'in dininden daha iyidir deyinceye kadar seni bırakmayacağız dediler. Peygamberimiz Aleyhisselam'a dil uzattırmadıkça ve putlarının daha hayırlı olduğunu söyletmedikçe de onu bırakmadılar. Peygamberimiz Aleyhisselam'a Ya Resulallah, Ammar kafir olmuş diye haber verildi. Peygamberimiz Aleyhisselam, hayır, Ammar tepesine kadar, tepesinden tırnağına kadar imanla doludur. İman onun etine ve kanına karışmış, işlemiştir buyurdu. O sırada Ammar bin Yasir, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yanına geldi. Ağlıyordu. Peygamberimiz Aleyhisselam onun gözlerini eliyle silerken, sana ne oldu? Arkandan ne haber var diye sordu. Ammar bin Yasir, şer var ya Resulallah. Beni sana sövdürmedikçe, beni senden vazgeçirtmedikçe, Lat ve Uzza putlarının da senin dininden daha iyi olduğunu bana söyletmedikçe bırakılmadım dedi.
Peygamberimiz Aleyhisselam, sana bunlar söylettirildiği zaman kalbini nasıl bulmuştun? Söylemiş olduğun sözlerden kalbin ferahlı mıydı, değil miydi diye sordu. Ammar bin Yasir, hayır, ferahlı değildi. Kalbimi Allah'a ve Resulüne imanın ferahlığı ve rahatlığı içinde ve dinime bağlılığımı da demirden daha sağlam bulmuşumdur dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz Aleyhisselam, öyleyse sana bir vebal yok. Ey Ammar! Eğer onlar bir daha bu söylediğini tekrarlatmak için seni zorlarlarsa tekrarlayıver buyurdu. Kalbi iman üzere sabit ve müsterih olduğu halde ikraha, cebre uğratılanlar müstesna olmak üzere, kim imandan sonra Allah'ı tanımaz fakat küfre göğsünü açarsa, işte Allah'ın gazabı o gibilerin başındadır. Onların hakkı en büyük azaptır mealli ayetteki istisnanın Ammar bin Yasir hakkında nazil olduğu rivayet edilir. İslam'da ruhsat ve azimetin mahiyeti ve hükümleri konusunu okuyacağız. Ruhsat, Yüce Allah tarafından kullara teklif olunan hükümlerde, kendilerinin özürleri sebebiyle gösterilen kolaylık ve genişliktir. Azimet de, özürlerle ilişkisi bulunmayan asıl hükümlerdir. Mesela misafirin Ramazan orucunu tutması azimet, tutmaması ise ruhsattır. Misafir azimeti tercih ederek oruç tuttuğu zaman ruhsatı terk etmiş olur. Misafirin oruçta böyle yapması kendisi için daha hayırlıdır. Kalbi Allah'a imanla mutmain bulunan bir kimseye dayanılmaz işkencelerle söylettirilen küfür sözünden dolayı bir vebal terettüp etmez. Çünkü mecbur mazurdur. Mecbura küfür sözünü tecvizde alimler ittifak etmiştir. Ancak yapılan işkencenin ölümle tehdit olunmak, şiddetle dövülmek, ateşte yakılmak gibi dayanılmaz derecelerde bulunması gerekir. O takdirde mecbur ya ruhsatla amel eder kurtulur ya da azimeti tercih eder ölür. Ammar'ın babası Yasir'le annesi Sümeyye Hatun, dinlerinin izzet ve şerefi uğruna azimetle hareket edip ölmeyi tercih etmişler, müşriklerin söyletmek istedikleri küfür sözünü söylememişlerdir. Ammar bin Yasir ise ruhsatla amel etmiş, kalbi Allah'a ve Resulüne imanla dopdolu olduğu halde, müşriklerin söyletmeye zorladıkları küfür sözünü dil ucuyla söyleyip işkenceden kurtulmuştur. Zemahşeri'ye göre bu iki işten hangisi Ammar'ın yaptığı mı yoksa baba ve annesinin yaptıkları mı eftaldir diye sorulacak olursa, Ammar'ın ebeveyninin fiili eftaldir denilir. Çünkü bunlarınkinde İslamiyet'i izaz için öldürülmeye katlanma vardır.
Abdullah bin Mesud'un Kabe'de açıktan Kur'an okuyuşu ve dövülüşü. İbn İshak'ın Urve bin Zübeyir'den rivayetine göre, Mekke'de Resulullah Aleyhisselam'dan sonra Kur'an-ı Kerim'i yüksek sesle ilk okuyan kişi Abdullah bin Mesud'tu. Bir gün Resulullah Aleyhisselam'ın ashabı toplanıp, Kureyşiler şu Kur'an'ın yüksek sesle okunduğunu hiç dinlemediler, Kur'an'ı onlara yüksek sesle okuyup dinletecek kim var dediler. Abdullah bin Mesud, ben varım dedi. Arkadaşları, biz senin hakkında Kureyşilerden korkarız. Biz öyle bir adam istiyoruz ki, kendisinin kavim ve kabilesi bulunsun da, Kureyşiler bir şey yapmak istedikleri zaman onlara karşı onu korusunlar dediler. Abdullah bin Mesud, siz beni bırakın ben gideyim, Yüce Allah beni korur dedi. Ertesi gün kuşluk vakti Kabe'nin makamına kadar ilerledi. Kureyşilerin toplantı yerinde bulundukları sırada makamda ayak üzerinde yüksek sesle besmele çekerek Er-Rahman suresini okumaya başladı. Kureyş müşrikleri ona yönelip, şu Ümmü Abdinoğlu ne diyor diyerek mırıldandılar ve sonra da o herhalde Muhammed'in getirdiği bazı şeyleri okuyor dediler. Hemen kalkıp üzerine yürüdüler, yüzüne gözüne vurmaya başladılar. Abdullah bin Mesud ise okumaya devam ederek Yüce Allah'ın sureyi onun okuyup erişmesini dilediği yere kadar okuyup erişti. Fakat dövülmekten yüzü gözü ezik ve bere içinde olarak arkadaşlarının yanına döndü. Arkadaşları, zaten biz senin bu akibete uğrayacağından korkmuştuk dediler. Abdullah bin Mesud, benim nazarımda şu anda onlardan daha hafif, zayıf durumda Allah düşmanları yoktur. İsterseniz ben yarın da gider onlara bir o kadar daha Kur'an dinletebilirim dedi. Arkadaşları, hayır, onlara hoşlanmadıkları şeyi dinletmiş bulunuyorsun. Sana bu kadarı yeter dediler. Ebu Düb Vadisi'nde namaz kılan Müslümanların takipçi müşriklerle çarpışmaları. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın ashabından bazıları namaz kılacakları zaman Mekke Vadisi'ne gider, namaz kıldıklarını kavim ve kabilelerinden gizli tutmak isterlerdi. Nitekim Sa'd bin Ebi Vakkas'la bazı sahabiler Ebu Düb Vadisi'ne kadar gitmişlerdi. Orada abdest alıp namaz kılıyorlar, namaz kıldıklarını kavim ve kabilelerinden hiç kimsenin işitmesini istemiyorlardı. Fakat kendilerini gözetleyen ve izleyen müşriklerden bazı kimseler, Ebu Sufyan Sarh bin Harp, Ahnes bin Şerik ve daha başkaları üzerlerine çıka geldiler. Sahabilerin yaptıkları ibadetlerini ayıplamaya, kötülemeye kalkışınca dövüştüler. Sa'd bin Ebi Vakkas eline geçirdiği bir deve çene kemiğiyle vurup onlardan birinin başını yardı, kanattı. Bunun üzerine müşrikler bozguna uğradılar. Müslümanlar da cesaretlenerek onları vadiden sürüp dışarı çıkardılar. Bu İslam'da bu konuda akıtılan ilk kan oldu.